Herkese merhaba. Türklerin erken dönemlerine kadar uzanan klasik bir tarih kitabını elinize alırsanız Göktürkler, Hunlar falan derken artık çokça alıştığınız basma kalıp ifadeleri çevirip çevirip sizlere anlatmaktan başka bir işe yaramayan bir kitap okumuş olursunuz. Ama ben size bugün farklı bir eserden bahsetmek istiyorum. Türklerin erken dönemlerine kadar uzanan o uzun tarihi sınıfsal, anti-emperyalist ve batıya karşı mücadele ekseninde ele alan bir tarih kitabından. Nedir diyeceksiniz? Doğan Avcıoğlu'nun beş ciltlik Türklerin Tarihi kitabıdır. Bu kitap Türklerin erken dönemlerine kadar uzanan tarih anlatısını sınıfsal bir eksende üretim ilişkileriyle beraber bir anti-emperyalist mücadele bağlamında ele alıyor. Ayrıca Türk tarihi diyor padişahın, sarayların, komutanların falan tarihi değildir diyor. Tam aksine halkın tarihidir diyor. Halkın merceğinden bakmamız gerekiyor diyor. Türklerin tarihi diye bakıldığı zaman diyor bütün tarih kitaplarının sayfalarını çevirdiğinizde size padişahların, sultanların, sarayların, komutanların falan tarihini anlatıyor. Bir savaşlar silsilesini anlatıyor. Bu savaşlar silsilesinde devletlerin nasıl kurulup yıkıldığından bahsediyor. Oysa diyor ben sınıfsal bir eksende anti-emperyalist bir mücadeleyle, onun yanında üretim ilişkileriyle Batı merkezci tarih anlatısından kendisini soyutlayarak, çünkü diyor Doğan Avcıoğlu, Batı merkezli bir tarih anlatısıyla siz Türkiye'yi çözemezsiniz. Doğu toplumlarını anlayamazsınız. Biz Batı'dan farklıyız. Batı bize despotik bir model örneği olarak bakıyor diyor. Onların bakış açısı biraz daha çarpık diyor. Biz kendimize kendi perspektifimizden bakmamız gerekiyor diyor. Özgün bir modelle bakmamız gerekiyor diyor. Aynı zamanda da klasik şablonlardan ayrışmamız gerekiyor diyor. O nedenle bu videoda sizlerle Doğan Avcıoğlu'nun beş ciltlik bu ilk cildidir. Türklerin Tarihi kitabını inceleyeceğiz, masaya yatıracağız sizlerle. Biraz daha böyle Türklerin tarihini erken dönemlere kadar uzanan tarihine farklı bir perspektif, sınıfsal bir analizle, üretim ilişkileri çerçevesinde Batı merkezci tarih anlatısından kendisini soyutlayarak biraz daha işte o Göktürklerle, Hunlarla falan işte çokça duyduğunuz, alışa geldiğiniz artık basma kalıp tarih anlatısından kendisini soyutlayarak farklı bir perspektif sunmaya çalışacağız. Hazırsanız başlayalım ama videoya geçmeden önce her zaman olduğu gibi ne yapıyoruz? Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmiyoruz. Abone olmadıysanız bir de abone olabilirseniz sevinirim diyorum. Geçtiğimiz videoda sizlere Doğan Avcıoğlu'nun Milli Kurtuluş Tarihi kitabını hangi siyasal veya ideolojik zeminde oluşturduğunu, bunu niye yazma ihtiyacı hissettiğini geniş geniş anlatmıştım. bin dokuz yüz altmışlardan itibaren sürece mercek tutmuştum. on iki Mart sürecini anlatmıştım. on iki Eylül'e doğru giden süreçte Doğan Avcıoğlu'nun öngörülerini anlatmıştım. Aynı tarihsel süreçler aslında Milli Kurtuluş Tarihi'nin yazıldığı gibi Türklerin tarihinde de geçerlidir. Çünkü niye? Aynı siyasal veya ideolojik zeminden mayalanmıştır diyebiliriz. Ama bir farkla, ne farkı diyeceksiniz? Doğan Avcıoğlu'nun Türkiye'nin Düzeni diye çok meşhur bir kitabı vardır. Bu gördüğünüz dün bugün yarın alt başlığını taşıyan birinci cildidir. Bunun bir de ikinci cildi vardır. Türkiye'nin düzenini özetle Doğan Avcıoğlu Osmanlı Devleti'nde tımar diye bir sistem vardı. Bunun bozulmasından neşet eden işte o girilen sürece dağılma, bozulma, gerileme gibi adlandırmalar yakıştırıyor tarihçiler. Fakat benim nazariyatıma göre, benim bakış açıma göre Osmanlı Devleti'nde ideal düzenin bozulması olarak görülen işte o tımarın bozulmasıyla falan başlayan süreç, gerileme, çöküş falan olarak nitelendirilen süreç tam aksine ideal düzenin bozulması değil, Osmanlı Devleti'nin batıdaki gibi kapitalistleşme sürecine girmesinin başlangıcı olarak işaretliyor. Yani Osmanlı Devleti'nde ideal düzen bozulmuş değil, tam aksine ideal düzen farklı bir yöne doğru kendisini sevk ettiği için Osmanlı Devleti kapitalistleşmeye başladığı için siz bunu ideal düzenin bozulması olarak gördünüz.
Ama aslında bu ideal düzenin bozulması değil, Osmanlı Devleti'nin prekapitalist olması, yani Osmanlı Devleti'nin kapitalistleşmeye başlaması. Çünkü niye? Osmanlı Devleti'ne tüccarlar görülmüş, işte kent ekonomisi başlamaya başlamış, efendime söyleyeyim tüccarlar görülmüş, kent ekonomisine geçiş başlamış, tefeciler başlamış, onun yanında bazı kent üretim biçimleri falan değişmeye başlamış. Yani Osmanlı Devleti'nde kapitalistleşmenin emareleri görülmeye başlamış. Doğan Avcıoğlu buna prekapitalist diyor. Osmanlı Devleti'nin dağılması, çözülmesi, gerilemesi, çöküşü falan değil. Tam aksine Osmanlı Devleti'nin prekapitalist olması diyor ve Osmanlı Devleti'ne ve daha önceki geçmişe o tarihlerde bin dokuz yüz altmışlarda bazı sol entelektüeller Atüt gibi bazı tezler geliştiriyordu. Feodal devlet diyordu mesela. Acaba Türklerin geçmiş tarihinde bir feodalite olabilir mi? Doğan Avcıoğlu bu feodalite ve Atüt tezlerini geri plana atıyordu. Onun yerine prekapitalist, Osmanlı Devleti prekapitalistti. Bu tezi ortaya atıyor. Bu noktada işte Orhan Koloğlu Doğan Avcıoğlu'nun müthiş bir itirazını dile getiriyor. Doğan Avcıoğlu'nun dediği gibi Osmanlı Devleti'nin geçmişte bir prekapitalizm yoktur. Diğerlerinin dediği gibi atüt veya feodalizm de yoktur diyor. Buna müthiş bir eleştiri getiriyor. Türkiye'nin düzenini yazdıktan kabaca on yıl sonra falan dile getiriyor Orhan Koloğlu bunu. Müthiş bir ama böyle bir fırtına koparıyor. Yani Türkiye'nin düzeninin müthiş bir reddiyesi olarak ele alınıyor bu kitap. Doğan Avcıoğlu da işte Orhan Koloğlu'nun eleştirileriyle beraber buna bir cevap geliştirme ihtiyacı hissediyor. O zaman diyor ben bu Türkiye'nin düzenini ortaya serdim bin dokuz yüz altmışların sonundan itibaren ama demek ki bunu daha küçük parçalara bölerek anlatmak gerekiyor. Yani benim tezimi ispat etmem gerekiyor. Ben o Türkiye'nin düzeni derken, o prekapitalist falan derken geçmişte feodalite yoktu, atüt yoktu. Onun yerine Osmanlı Devleti on beşinci yüzyıldan itibaren, on altıncı yüzyıldan itibaren kabaca kapitalistleşmeye başladı derken biraz daha meseleyi daraltarak anlatmıştım. Kitabın hacminden dolayı bu kitap iki ciltlik ya sonuçta ve başka şeyler de anlatıyor. Genel olarak Osmanlı Türk modernleşmesine falan da giriyor. Cumhuriyete kadar uzandığı şekliyle ve Türkiye nasıl kalkınabilir sorusunda bir cevap geliştiriyor bu kitap. Yani çok yönlü bir kitaptır aslında. Kitabın sadece bir bölümünde bunları anlatıyor. O zaman diyor ben bunları biraz daha böleyim, parçalayayım, daha geniş geniş bir şekilde anlatayım. Yani Orhan Koloğlu'nun itirazlarıyla beraber, o itirazların aslında çok fırtınalar koparmasıyla beraber Doğan Avcıoğlu Türkiye'nin düzeniyle ilgili tezlerini, yani bu düzen geçmişte neydi, nasıl kuruldu, günümüze kadar nasıl geldi, bunları biraz da geniş geniş bir şekilde anlatayım. O nedenle de işte bu beş ciltlik Türklerin Tarihi kitabını yazma ihtiyacı hissetti. Bu kitap normalde bu arada yedi cilt olarak planlanmıştı. yedi cilt olarak tasarlanmıştı ama ancak beş cildi yayınlanabildi. Niye? Çünkü Doğan Avcıoğlu aramızdan ayrıldığı için, vefat ettiği için ancak beş cildini kaleme alabildi. Daha sonra iki cilt daha kaleme alacaktı ama kendisi de aslında ölüm döşeğindeyken sürekli arkadaşlarıyla beraber bunları tartışıyordu, masaya yatırıyordu. Türklerin tarihinin bitmesine daha iki cilt var. Acaba ben bunu bitirebilecek miyim kabiliğinden kafasına soru işaretleri geziyordu. Ha bunun bir altıncı cildi çıktı. O nasıl çıktı? O da şöyle. Kendisinin bir kayınbiraderi mi ne, Doğan Yurdakul vardır. O da gazetecidir aslında. Türklerin tarihinin bu altıncı cildidir diye bir kitap ortaya çıkardı. Bunun müsveddeleridir dedi. Bunu kitap olarak bastıracağım ben dedi ve bastırdı. O Türklerin tarihinin altıncı cildi olarak kabul edilir ama ne kadar doğrudur bilemeyiz. Kendisi akrabası olduğu için doğrudur diye kabul de edebiliriz, edemeyebiliriz, aslında tartışmalı bir durum. Ama genel itibariyle bu kitap Doğan Avcıoğlu'nun kaleme aldığı ve yayınladığı şekliyle beş cilttir diyebiliriz. Şimdi bin dokuz yüz altmışlarda Doğan Avcıoğlu benim geçtiğimiz videoda da vurguladığım gibi Türkiye'yi sol Kemalist bir devrime doğru götürmeye çalışıyordu. Yön ve Devrim diye iki ayrı gazete veya dergi çıkardı. Buralarda teorize ettiği şekliyle Türkiye önce bir yön belirledi. Türkiye'nin istikametini tayin etti. Daha sonra devrimle beraber de devrime götürmek istiyordu Türkiye'yi. Yani Türkiye'de sosyalist, sol kemalist bir devrim yapmak istiyordu. Bu sol kemalizm dediğimizde bin dokuz yüz kırklarda bir şekilde kemalizm yarım kalmış. Çeşitli tezler kendi içerisinde farklılık gösteriyor. Türkiye kabaca bir yirmi otuz senede böyle kemalizmin anti rotasına geçmiş. Kemalizm karşıtı bir rotaya geçmiş. Bu kemalizmi tamamlamamız lazım. Yani yarım bıraktığımız yerden kemalizmi tamamlamamız lazım. Kemalizmin öngördüğü şey neydi? Doğan Avcıoğlu'nun zihin dünyasına göre sosyalizmdi. Yani kemalizm aslında Türkiye'yi bir sosyalizme götürmeyi hedefliyordu. Ama Atatürk'ün ömrü vefa etmediği için bunu yapamadı, gerçekleştiremedi. O zaman biz kemalizmin mirasçıları olarak, sol kemalistler olarak bin dokuz yüz altmışlarda Türkiye'yi yeniden kemalizmin rotasına sokmamız lazım. Bu nasıl olacak? Sosyalizme gidilerek, bir sosyalist devrim yapılarak. Bu nasıl yapılacak peki? Ordu aracılığıyla yapılacak. Ordu bir darbe yapacak. Ordunun içerisindeki sol kanat harekete geçecek. Bir darbe aracılığıyla darbeden sonra da iktidarı bu adamlara devredecek ve sol kemalizm gerçekleşmiş olacak. Sosyalist devrim gerçekleşmiş olacak. Ama on iki Mart süreciyle beraber işte Doğan Avcıoğlu'nun bütün bu planları akamete uğradı ve Türkiye'de sol kemalizmin tam aksine sağ kemalizmin rotasına veya yörüngesine girdiği bir dönem oluştu. Yani Doğan Avcıoğlu'nun hiç beklemediği bir siyasi veya ideolojik iklim oluşmuş oldu. O zaman dedi ki Doğan Avcıoğlu, ben bu işi bu şekilde kotaramam. Nasıl yapabilirim? Tarih kitapları yazarak ve yoğun bir şekilde tarih kitabı yazma mesaisine girişti. Entelektüel mesaisine girişti. Ne yaptı mesela? İşte bu Türklerin tarihini yazdı. Ondan önce Milli Kurtuluş tarihini yazdı. Osmanlı'nın düzenini yazdı. otuz bir Mart'ta yabancı parmağını yazdı. Makaleler kaleme aldı. Kaleme aldığı makalelerini çeşitli kitaplarda topladı falan, anlatabiliyor muyum? Yani yoğun bir entelektüel mesaiye girdi. O Türklerin tarihi de işte aynı Milli Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi aynı siyasal veya ideolojik zeminden mayalanmıştır dememin sebebi o işte. Aslında Doğan Avcıoğlu bu Türkiye'nin düzeni kitabında kaleme aldığı tezleri, bu makro bir tarih anlatısıdır çünkü, biraz da küçük parçalara bölerek, detaylandırarak, detaylara girerek falan Türklerin tarihinde daha geniş bir şekilde bu makro tarih anlatısını Türkiye'nin düzeninde öne sürdüğü temel tezleri, burada tez olarak yani biraz daha kısa geçmek durumunda kaldığı meseleleri çok daha küçük parçalara bölerek çok daha geniş bir şekilde anlatma imkanı buldu. Ama dediğim gibi iki cildi eksik yazıldığı için tam da tamamlanabilmiş değil. Altıncı cildi bunun ne kadar devamı tartışılır. Belki Doğan Avcıoğlu hayatta olsaydı onu o şekilde bastırmayacaktı. Bilemeyiz. Yani müsveddelerden bir şekilde bir kitaba dönüştüğünden söz edebiliriz. Onun ancak ve ancak Doğan Yurdakul'un biraz da editoryal bakış açısıyla. Türklerin tarihi özeline girecek olursak Doğan Avcıoğlu'nun şu. Doğan Avcıoğlu aslında bu ilk cildinde diğer ciltlerde olan, diğer ciltleri de şurada arkamdadır bu arada, hepsini çıkarmadım. Doğan Avcıoğlu bu ilk cildinde kitabın diğer ciltlerin teorik çatısını kurar. Mesela göçebe feodalizminden bahseder, askeri demokrasiden bahseder, Anadolu'nun Türkleşmesinden bahseder. Bir kuramsal çerçeve kurar bunların hepsi üzerinden. Yani kendince bazı teorik yaklaşımlar geliştirir. Bunun kuramsal çerçevesini kurar. Türklerin tarihinin ilk cildinde biraz daha aslında diğer ciltlere altlık teşkil eder. Ve aslında Türklerin erken tarihlerinden itibaren, Göktürklerden itibaren, Uygurlardan itibaren başlayan geniş bir tarihi, yani Türklerin kurduğu aslında geçmişte bütün medeniyetler üzerinden bazı tezler geliştirir. Bunun içerisinde sadece Göktürkler, Uygurlar, Hunlar falan yoktur. Peçenekler de vardır, Avarlar da vardır. Tarih kitaplarında okuduğunuz Türklerin erken dönemlerine dair kurulan devletlerden ya da medeniyetlerden Aşağı yukarı hemen hepsinden bahseder. Geniş bir tarih anlatısını bize makro bir şekilde küçük küçük de bunu parçalara bölerek anlatma ihtiyacı hisseder. Bunun üzerinden de kendi tezlerini dile getirir. Aslında bin dokuz yüz altmışlarda işte o Türkiye'yi devrime götürme, sosyalist devrime götürebilmek için Türkiye'nin düzenini bir ortaya serme iddiası gidiyordu ya. Türklerin erken dönemlerinde niye kapitalistleşemedi? Mesela kapitalistleşme aşamasına geldi ama orada niye mesela akamete uğradı bazı şeyler? Onlar tartışır ya aslında. Bu arada tartıştığından bahsediyorum şu. Bunları geçtiğimiz videolarda ben size anlatmıştım. Türkiye'nin düzeni üzerine, Türkiye'nin işte o milli kurtuluş tarihi üzerine, Doğan Avcıoğlu'nun genel zihin dünyası üzerine, yön hareketi üzerine mesela çeşitli tezleri, mesela Doğan Avcıoğlu neydi, Türkiye'yi nereden geldi, nereye götürdü, Türk siyasal düşünce dünyasına nasıl bir ağırlık tesis ediyordu, özgül ağırlığı neydi falan. Bunların hepsinden bahsetmiştim bu arada. Arzu ederseniz girip onları da inceleyebilirsiniz. Şimdi bu videonun tabi süresini uzatmamak adına daha detaylı bilgiyi şu anda tabi oralardan edinebilirsiniz. Dönelim bu ilk cilde. Kuramsal çerçeveyi ortaya koyuyor. Bir teorik çerçeve çiziyor. Bununla ilgili çeşitli kavramlar ortaya atıyor ve sol terminolojiyi de yoğun bir şekilde kullanıyor. Peki özel olarak mesela nasıl ele alıyor Türklerin erken dönemlerinden itibaren gelişen o tarihi diyeceksiniz. Göktürklerden, Hunlardan falan itibaren işte Osmanlı'ya kadar uzanan tarihi bir kere bir üretim ilişkileri bağlamında ele alıyor. Bir, sınıf çatışmaları bağlamında ele alıyor. İki ve üç, yerleşik göçebe mücadelesi bağlamında ele alıyor. Bu da en önemlisidir. Ayrıca şu da var. Doğan Avcıoğlu kitaba uzun bir giriş de yapıyor. Bu girişte aslında Atatürk'ün de bir eleştirisini yapıyor. Aslında Türkiye'nin Düzeni kitabında da Doğan Avcıoğlu Atatürk'ün bir eleştirisini yapıyordu. Milli Kurtuluş Savaşı Tarihi kitabında da dört ciltlik gene bir Atatürk'ün eleştirisini yapıyordu. Atatürk neydi aslında? Özetle şuydu. Atatürk'le ilgili de bir video çekmiştim bu arada. İsteyenler daha geniş, daha detaylı bilgi için oraya da bakabilirler. Türk toplumu feodal miydi falan diye yazarsanız YouTube'un arama çubuğuna karşınıza çıkacaktır. bin dokuz yüz altmışlarda sol entelektüeller kendi ideolojileri çerçevesinde Türkiye'yi bir sosyalist devrime götürmek istiyordu. Bunların içerisinde Türkiye İşçi Partisi de vardı, Milli Demokratik Devrim tezleri de vardı, aydınlık çevreleri de vardı, yön çevreleri de vardı. Doğan Avcıoğlu'nun içinde bulundu. Yani sol kendi mahallesinden, kendi nazariyatı çerçevesinde yorumlayarak Türkiye'nin tarihini falan, geçmişini Türkiye'yi sosyalist bir devrime götürmek istiyordu. Sosyalist devrime götürmek için de kapitalizm ve kapitalizm öncesi aşamaların geçilmesi gerekiyordu. Peki Türkiye kapitalist bir devlet miydi veya kapitalizm öncesi aşamalardan geçmiş miydi? Mesela Türkiye'nin geçmişte bir feodalite deneyimi olmuş muydu? Çünkü bunların aşılıp ancak ondan sonra Türkiye'nin sosyalist devrime ulaşması gerekiyor. Yani batıdaki klasik şablonu kullanılarak sosyalist devrime ulaşılması gerekiyordu. Bu noktada aslında sosyalist aydınlar veya sol entelektüeller dönemi şunu keşfettiler. Batı'da Atatürk diye bir şey var. Bu Atatürk Marx'ın bir tezidir. Marx diyor ki Batı toplumlarında bu sosyalist devrim modeli, devrime gidilen süreçte işte o kapitalizm ve kapitalizm öncesi aşamaların geçilmesi uyuyor. Evet, ama aynı şablonu Doğu'ya uyarlarsak Doğu'da bu iş tutmuyor. O zaman Doğu ne işte? Doğu Atatürk. Asya tipi üretim tarzının kısaltmasıdır bu. Marx'a özgü bir tezdir. Yani Batı'dan bir nevi aslında Doğu'yu soyutlamak, Doğu farklıdır. İşte Doğu'da ceberut bir devlet geleneği vardır. O nedenle sosyalist devrime doğru gidilemedi. Oradaki dinamikler farklı falan, özetle ve mealen söylüyorum tabii ben size. Doğudaki dinamikler Batı'dan farklı olduğu için de orada sosyalist devrime farklı bir şekilde gidilebilir. İşte entelektüeller, sol entelektüeller bu Atatürk'ü keşfettikten sonra acaba biz de bu Atatürk tezleriyle beraber sosyalist devrime gidebilir miyiz? Mesela Türkiye'de feodalizm geçmişi yoksa feodal geçmişin yerine bu Atatürk ikame edilebilir mi? Bu Yolla bir sosyalist devrime kestirmeden bir şekilde gidilebilir mi? Çünkü niye kestirmeden gitmeye çalışıyorlar? Türkiye'nin aslında Batı karşısında bir geri kalmışlığı var. Bu artık kronikleşmiş, uzun asırlara yayılmış. Bunun bir an önce telafi edilmesi gerekiyor. Nasıl telafi edilebilir? Acaba bu Atatürk'le sosyalist devrime gidilerek işte telafi edilebilir mi? Kafalarında bu var. Yani sosyalizme bir nevi kestirmeden gitme. Doğan Avcıoğlu işte bunu eleştiriyor. Bize diyor, Atatürk'e diyor ihtiyaç yok diyor. Türklerin tarihinde bunun bir eleştirisini yapıyor. Daha önce Milli Kurtuluş Savaşı tarihinde dört ciltli kitabında bir eleştirisini yapmış. Ondan önce de Türkiye'nin düzeninde eleştirisini yapmış. Burada biraz daha daha geniş biçimde eleştirisini yapıyor. Çünkü niye? Türkiye'nin düzeninde aslında Türkiye'nin işte o geçmişte Atatürk deneyimi olmadığını veya Atatürk'e ihtiyacı olmadığını nasıl anlatmıştı? Daha yakın geçmişten, Osmanlı'dan falan biraz daha alarak, özellikle böyle on beşinci yüzyıldan on altıncı yüzyıldan itibaren falan biraz daha yakın geçmişinden itibaren alarak masaya yatırmıştı. Türkiye'nin düzeninde bu biraz daha aslında yakın geçmişten ele aldığı o Atatürk geçmişini veya eleştirdiği Atatürk geçmişini Türklerin tarihinde ta Orta Asya bozkırlarına kadar dayandırıyor. Bizim Orta Asya bozkırlarındaki işte genel düzenimizi masaya yatırma iddiası gidiyor. Bununla da ne yapıyor? Türk solunun geliştirdiği işte o tarih tezini aslında reddiye geliştirmiş oluyor. Eleştiri geliştirmiş oluyor. Bunun yanında sadece solun geliştirdiği tarih anlatısını eleştirmekle durmuyor. Sağın geliştirdiği tarih anlatısını da eleştiriyor. Sağcılara da diyor ki siz çok fazla Turancı bir şekilde bakıyorsunuz. Turanizm ekseninde bakıyorsunuz. Oysa diyor Mustafa Kemal Atatürk bu Turancı fikirlere zaten sıcak bakmıyordu. Siz Atatürk'ün öngördüğü tarih anlatısından, millet kurgusundan, cumhuriyet idealizminden falan ayrıksı bir şekilde hareket ediyorsunuz. Siz kendinizi Atatürkçü ya da Kemalist, işte Atatürk'ün yolundan yürüyen adamlar olarak nitelendiriyorsunuz. Fakat geliştirdiğiniz bu tarih tezinin Atatürk'le hiçbir alakası yok diyor. Turancılığı da bu bağlamda eleştiriyor. Avcıoğlu Türk tarihine Turancıların baktığı gibi değil, sol entelektüellerin Atatürk gibi baktığı gibi değil. Onun yanına nasıl bakmamız lazım diyor. Diyalektik bir bakış açısını geliştirmemiz lazım diyor. Siz diyor tarihe oldukça olumlayıcı bir şekilde bakıyorsunuz. Bir diyor, salt ilerlemeci olarak bakıyorsunuz. İki diyor. Üçüncüsü de diyor Avrupa merkezli bir bakış açısı geliştiriyorsunuz siz bizim tarihimize diyor. Bunlar diyor sakıncalı diyor. Bir kere diyor Avrupa'dan baktığınız yerden diyor bizim tarihimizi okuyabilmeniz mümkün değil. Çünkü biz farklıyız. Biz Batı gibi değiliz. Sosyalizme gitmede de aynı şekilde Batı ile aynı yolları takip ederek gidemeyiz diyor. Bir devrim yapacaksak kendimize özgü, kendi tarihimize özgü dinamikleri iyi okumalı, iyi analiz etmeli, o şekilde gitmeliyiz diyor. Yani tamamen bir yerellik iddiası gidiyor. Onun yanında mesela tarihe bunların baktığı gibi bakamazsak nasıl bakabiliriz? Gene Türklerin tarihinde dile getirdiği şekliyle Marksist bir perspektiften bakmak durumundayız diyor. Diyalektik bakış açısı aslında biraz daha orada slash Marksist bakış açısı diyebiliriz. Yani tarihe sınıfsal bakmamız lazım. Üretim ilişkileri bağlamında bakmamız lazım diyor. Fakat burada sınıfsal veya üretim ilişkilerini falan dile getirirken Doğan Avcıoğlu batıdaki klasik şablonu gene aynı şekilde uyarlama yanlısı değil. Çünkü niye? Bir kere Türkiye'de Türk toplumunda sınıfların son derece silik olduğunu veya Türkiye'de sınıflar varsa da geçişkenliklerin mesela biraz daha farklı olduğu, aralarında dikine dikine çizgiler olmadığı falan bunların bilincinde veya bir devrime götürmede mesela on iki Mart sürecinden falan bahsederken bahsetmiştim değil mi? Niye mesela orduyu öne sürüyor? Niye mesela İşçi sınıfı öncülüğünde bir devrim öngörmüyor? Çünkü niye? Türkiye'de hali hazırda bilinçli bir işçi sınıfı yok. Varsa da aralarındaki çizgiler son derece silik diğer sınıflarla, yani mütekamil hale gelmiş bir işçi sınıfından bahsedemeyeceğimiz için biraz daha mesela batıdaki klasik şablondan ayrılarak orduya bir nitelik yüklüyor. Bir darbe yapılacaksa, bir devrim yapılacaksa bunu ordu yapabilir diyor. Çünkü niye? Ben diyor Türkiye'nin geçmiş tarihine bakıyorum diyor, evvel eski diyor. Her zaman için diyor devlet yöneticileri diyor Türkiye'de askerler olmuş diyor. Padişahlar, sultanlar falan onun öncesinde her zaman Türklerin işte Orta Asya'ya kadar uzanan geçmiş tarihinde Göktürklerden falan itibaren ordunun başı aynı zamanda devletin başı diyor. E o zaman Türkiye'de bütün değişim ve dönüşümler her şeyin öncüsü ordu değil mi diyor. Evet diyor. Türkiye'nin yakın geçmişinde de bu böyle diyor. Türkiye'nin düzeninde mesela bunu geniş bir şekilde tartışıyor. Türklerin tarihinde o kadar yok ama meşrutiyeti mesela diyor Türkiye'de kim ilan etti? E gene askerler, Enver Paşa falan neci asker sonuçta değil mi? Veya Cumhuriyeti kim kurdu? Askerler. Atatürk son tahlilde bir asker. E daha geçmişe gidin mesela. Tanzimat'ta gene askerler etkili. E onun yanında geliyoruz mesela Türkiye'nin daha yakın tarihine. yirmi yedi Mayıs gibi büyük bir inkılap hareketini kim yapmış? Askerler yapmış değil mi? Yani sizin anlayacağınız Doğan Avcıoğlu'nun sosyalizm bakışı ve bu Atatürk eleştirileriyle, Turanizm eleştirileriyle falan beraber bu Türklerin tarihini kaleme alması biraz da sosyalist modele batıdaki klasik şablondan ayrışarak Türkiye'nin kendi iç dinamikleri, Türkiye'nin tarihinden gelen işte genel kültür falan, sosyokültürel yapı, sosyolojik yapı, toplumsal dinamikler bu bağlamda bakıyor. Yani tamamen bir yerlilik noktayı nazarından bakıyor. Bir de biz baktığımız zaman şu var. Kemalist tarih tezi diye bir şey var değil mi? bin dokuz yüz otuzlarda özellikle Mustafa Kemal Atatürk'ün öncülüğünde billurlaşmış, işte dünyadaki modern medeniyetin kurucusu Türklerdir falan gibi bazı tezleri var değil mi? Aslında Doğan Avcıoğlu Türklerin tarihinde Mustafa Kemal Atatürk'ün işte o Kemalist milliyetçiliği kurguladığı tarih tezlerine de yaslanıyor. Çünkü niye? bin dokuz yüz altmışlarda Doğan Avcıoğlu sol Kemalizmin aslında böyle bayraktarlığını yaparken bir milliyetçilik anlayışına da yaslanıyor. Ne diyor mesela? Milliyetçilik bayrağını sosyalistler taşır diyor değil mi? Niye diyor bunu? Sosyalist bir milliyetçilik inşa ediyor çünkü. O sosyalist milliyetçilik de işte Kemalizmin milliyetçilik anlayışına yaslanıyor. bin dokuz yüz otuzlardaki milliyetçilik anlayışından temel alıyor. Bu kitabı işte Doğan Avcıoğlu'nun sol Kemalizmin milliyetçilik ve sosyalizm eksenli sentezlenerek oluşan tarihi anlatısının bir nevi kitaplaşmış halidir. O tezleri böyle öne süren, geniş bir şekilde veren veya bir kitapta toplanmış halde veren ana kaynaklardan bir tanesidir. Yani sol Kemalizmin milliyetçilik perspektifini merak ediyorsanız, yani sonuçta bir milliyetçilik olacaksa zaten değil mi? Sosyalist de olsa bu geçmiş bir tarihe dayanmak zorunda değil mi? Yani biz geçmişte çok önemli bir medeniyet inşa ettik. Çok önemli bizim bir geçmişimiz var falan. Gelecekte de daha iyi bir medeniyet inşa edebiliriz. Yani bunu öne sürmesi gerekiyor ya son tahlilde bir milliyetçilik anlayışın özetle. İşte bu kitap bunu öne sürüyor. Bu gibi tezlerin kitaplaşmış biçimidir. Doğan Avcıoğlu aslında bu kitapla şunu da söyleyebiliriz. Kemalist tarih anlatısını gene Kemalist milliyetçiliğe çok paralel bir şekilde, ulus devlet normlarına uygun bir şekilde dışlamadan, ötekileştirmeden, tam aksine kucaklayarak, kapsayarak falan inşa ediyor. Yani sosyalist bir milliyetçilik diye bu dışlayıcı değil. Mesela sınıfsal bir eksende gütmüyor. Türkiye'ye böyle dikine dikine çizgiler atmıyor sınıflar arasında.
Tam aksine kuşatıcı, kapsayıcı falan. Ayrıca Kemalist milliyetçiliği biraz da ihya ediyor ya bu. Onun tarih tezini falan ihya ediyor ya. Şöyle de bir şey var. Sinan Meydan'ın bir kitabı vardır. Atatürk ve Türklerin Saklı Tarihi miydi? Neydi onun başlığı? İnkılap Yayın Evi'nden çıkmıştı. O kitap da aslında büyük oranda bu Türklerin tarihinin paltosundan çıkmıştır diyebiliriz. Öbür yandan Doğan Avcıoğlu Türklerin tarihini yazarken aslında biraz böyle akademik camianın kendi iç işlerine de müdahale ediyor. Nasıl diyeceksiniz? Bir kere yerli ve yabancı ne kadar tarihçi varsa bu konular üzerine çalışan, kalem oynatan, kafa patlatan falan, yani akademik tarihçilerden bahsediyorum. Hepsini ters yüz ediyor. Elinin tersiyle itiyor. Yabancı tarihçileri özellikle siz diyor bizim memleketimize bir kere Orta Asya'dan itibaren uzanan tarihimize despotik doğu modelleri çerçevesinde bakıyorsunuz diyor. Buna sıkıştırıyorsunuz diyor. Bu hatalı bir bakış açısıdır diyor. Ne kadar yabancı tarihçi varsa elinin tersiyle ittiriyor. Ciddi anlamda da kendisi dipnot göstererek, referanslar göstererek, kaynaklar göstererek falan eleştiriyor. Türkiye'ye siz nasıl böyle bir bakış açısı geliştirebilirsiniz? Öbür yandan mesela yerli tarihçiler nam salmış ne kadar yerli tarihçimiz varsa, böyle dünyada nam salmış ne kadar yerli tarihçimiz varsa hepsini gene elinin tersiyle itiyor. Onların bakış açısına diyor ki siz diyor bir kere milliyetçi reflekslerinizden, ön yargılarınızdan soyutlayamıyorsunuz kendinizi diyor. Mesela kimi katıyor bunun içine? İsim vererek de mesela Halil İnalcık, Ömer Lütfi Barkan, İbrahim Kafesoğlu mesela, değil mi? Bunların hepsi dünyaca nam salmış tarihçilerimiz. Hepsini birden topyekün elinin tersiyle itiyor. Hatta akademinin kendi iç işlerine şöyle de müdahale ediyor bakın kendisi. bin dokuz yüz kırklarda Halil İnalcık'la Mustafa Akdağ arasında geçen meşhur bir tartışma vardır. Tabi akademik bir tartışmadır bu. Detaylarına girmeyeceğim. Ona da müdahale oluyor. Kendi içerisinde taraf tutuyor. Bu kitapta anlatmış kendisi. Halil İnalcık bence diyor Mustafa Akdağ'a göre haklıdır diyor. Hatta sadece bunları da eleştirmekle kalmıyor bakın. Uzun Çarşılı'yı da eleştiriyor. Fuat Köprülü'yü de eleştiriyor. Demokrat Parti falan milletvekilliği yapacaktır. Daha sonra ayrılacaktır tabi ama yani sadece siyasi bakımdan değil, siz Türklerin tarihine bir akademisyen olarak ben tarihçiyim diyorsunuz. Dünya çapında nam salmışsınız. Amerikalara bilmem nerelere kadar gitmişsiniz, geri gelmişsiniz falan. Ben sizin hepinizi eleştiriyorum diyor. Bu videoda sizlerle Türklerin tarihini neden Doğan Avcıoğlu'ndan okumalıyız sorusunu tartıştık, masaya yatırdık. Buna bir cevap aradık. Kendimizce bir cevap geliştirmeye çalıştık. Acaba Türklerin tarihini mesela sınıfsal eksende üretim ilişkileriyle, anti-emperyalist mücadelesiyle falan nasıl ele alıyor? Yani Türklerin tarihine nasıl bir farklı mercek tutuyor falan, nasıl bir farklı perspektif geliştiriyor? Bu sorulara yanıt aradık, sizlerle tartıştık, masaya yatırdık. Sizler de okuyabilirsiniz bu tarz eserleri. Şiddetle tavsiye ederim. Yeni videolar için abone olarak takipte kalabilirsiniz. Görüşmek üzere, esen kalın.